Merhaba arkadaşlar. Beni izleyen ve seven milyarlarca kişi var ve hep soruyorlardı. Neden Mine Imator kullanıyorsun diye. Ben de kolaylığından diye cevap veriyordum. Ama birkaç hafta önce bu süper motoru buldum. Motor sesleri. T R T R T R T R S O. Şaka bir yana. Bu motorun grafikleri tam yirmi kat daha iyi ve işte bu motorun grafikleri böyle olacak. Gördüğünüz üzere kan efektleri çok daha iyi ve araba fiziği inanılmaz. Bu video için iki yıl uğraştım, umarım beğenirsiniz. Emeğe saygı. Şimdi film izleme keyfine geçiyorum. Tak, tak, tak. Merhaba, ben Sait. Beni aramışsınız şeytan çıkarıcı adam gerekiyor diye.
Evet doğru, lütfen içeri gelin ve kocamla konuşun.
T M.
Merhaba Sahit Bey, ben Zorcar. Sahit Bey, bizim kedimiz var idi ve ama bir bize birden saldırgan olmaya başlamıştı. Tuttu kame en sonunda bana saldırdı ve böyle oldum. Ona şeyta girdi, ona öldürmenizi istiyoruz. Ödülünüz on bin dolar.
Hım, düşünmüştür. Tam ben onu öldüreceğim. on iki bin dolara anlaşmışlardır. Kedi sürüsüne gitmeye başlamıştır. Kedi sürüsündedir. Olamaz, burada çok kedi var. Düşünmeye başlamıştır. He evet, kahverengi idi. Bakmaya başlamıştır. Bu değil. Bu da değil. He işte bu. Geri dönerken kedi konuşmaya başlamıştır.
Olamaz Kerem Bey, lütfen götürmeyin. Beni onların eline bırakmayın. Onlar bana çok eziyet yaptılar, kardeşini mecburiyetten öldürdüm. Üç
Olamaz, nasıl, sana ne yaptılar, altına bakmıştır. Olamaz, seni kökten sünnet etmişler.
Edi, bir de bunları yaptılar. Hikayesini anlatmaya başlamıştır. Olamaz, birden uyanmıştır. Neden bağladınız, ne oluyor?
Ha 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 ha, sünnet olma vaktin geldi, ha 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 ha, berber bey, iyice kökten kesin, daha iyi olsun, gür çıksın, ha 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 ha.
Olamaz a a a u a a u a a a a ha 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 u a u a a miyav miyav.
Berber bey, hazır buradayken ben de saçlarımı kestireyim, değil mi? Olamaz, nasıl kestiriyorsun, ulan oç? Tuvalete mi atıyorum piç, ben şimdi seni bitireceğim. Silahını çı. Bunu berber diyordur. Olamaz beyefendi, yapmayın lütfen, para veririm. Bunu kedinin sahibi adam diyordur. Lan oç, bana sen kazık atmak istedin, şimdi gebereceksin, pat. Silah sesidir. Berber bağırır. Aaaa, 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 aaaa. Olamaz. Boç kedi öldürdüğümü gördü. Şahit bırakmamalıyım. Berberin tuvaletine gitmiştir. Ha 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 ha, şimdi geberme vaktin geldi evlat. Tuvalete işemeye başlar. Bir de sıçayım bari. Uf. Olamaz, girmiyor tuvalete, piç. Olamaz, kaçtı, hemen buradan kaçmalıyım. Galiba polisler geliyor. Bu boku da alayım, mama olarak yediririm. Ha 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 ha.
Ondan sonra çok sinirlenmiştim. Bir gün uyurken evine girdim ve sikini kestim. Ancak kardeşi orada duruyordu ve o yüzden kardeşini öldürmek zorunda kaldı.
A a a Olamaz, bana bu oç bunların hiçbirinden bahsetmedi. Onu şimdi gebertmeye gidiyorum. Herifin evine gitmiştir. Sahit Bey merhaba, ne çabuk öldürdünüz doğrusu. Para yatağın altında. Öldürmedim ki oç, seni öldürmeye geldim. Kediyi kökten sünnet ettirmişsin ve sünnetçiyi de saçını iyi kesemedi diye öldürmüşsün. Kediyi de şahip diye öldürtmek istiyorsun. Kedi dedi. Olamaz pis oç, seni tam kandıracaktım. Şimdi sen de geber. Silah çıkarmıştır. Ona silah mı diyorsun sen la oç?
İyi güldürdün doğrusu. Şimdi buna bak piç herif, silah çıkarmıştır. Silah çok büyüktü, karşıdaki adam çok korkmuştu. Pat. Silah sesidir. Geber o, şimdi delil bırakmamak için evi bombalamalıyım ve kedi ameliyatçısına gitmeliyim. Kedi oraya gitmiştir. Dikini geri takmalıyım. Bom. Bom bom. Süper patladı doğrusu.